Ahmet Kaya Bize Ne Oldu? Ahmet Kaya. Gece düştüm sokaklara, her yerde seni, seni aradım. Birden karşıma çıktın. Seni gördüm, ağladım, ağladım. Yine ne kadar iyiydin, yine ne kadar sıcaktın. Oysa da neden, neden atılıyordu içimden katır diye. Allah söyle söyle yar bize ne oldu? Kader kader oldu. İstedim yüzümü öpeyim, gözlerimden düşmanı. Söyle söyle yar bize ne oldu? Gözümden derbeder oldu. İstedim yüzlerim öpeyim, gözlerim, gözlerim düşman oldu. Alışıma alışamadım. Karanlığa uzadım. Karanlık gitme bu gece, gitme. Ne olur benimle. Ağlatmasın şarkılar, şarkılar ağlatmasın ağlatmasın. Belki bir, belki bu son gece. Söyle söyle yar bize ne oldu? Yine gönlüm derbeder oldu. Söyle istedim yüzümü, gözümü, gözlerim düşman oldu, düşman oldu. Söyle söyle yar bize ne oldu? Yine gönlüm derbeder oldu. İstedim yüzlerini öpeyim, gözlerim zamanın oldu. Söyle söyle yar bize ne oldu? Yine gönlüm derbeder oldu. İstedim istedim yüzlerini, gözünü öpeyim, gözlerim düşman oldu. Söyle söyle yar bize ne oldu? Yine gönlüm derbeder oldu.